Merhaba arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Ahmet Olcay. Bugün sizlerle birlikte hem DGS hazırlıkta, hem KPSS hazırlıkta, ALES, MSÜ ve TYT hazırlıkta ortak olan bir konuyu, yani problemler konusunun ilk ayağını, sayı problemlerini işleyeceğiz. Eğer hazırsanız başlayalım. Şimdi arkadaşlar, sayı problemlerini yapabilmemiz için öncelikle bilmemiz gereken konu denklem kurmayı bilmemiz gerekiyor. Denklem kurmayı bilmezsek eğer kesinlikle problem sorularını çözerken sıkıntı yaşayacağız. Bu konuda mesela bir sayımız olsun. Şimdi bu sayımız ne olacak? Her zamanki gibi dediğimiz x olacak. Biz bu sayıya x dedik. Peki bu sayının 3 fazlası. Sayımız x'ti. 3 fazlası artı 3. Bu sayının 4 eksiği. Sayıya x demiştik. 4 eksiği 4. X eksi 4 diyeceğiz. Bu sayının 2 katının 2 fazlası. Ne diyeceğiz? Sayının 2 katını hesaplayacağız. 2 ile çarpıp 2 ekleyeceğiz. Bu sayının 5 eksiğinin 3 katı. Önce sayıdan 5 çıkaracağız. Bakın burada dikkat edin. Sonrasında 3 ile çarpacağız. Önce bize hangi ifadeyi istiyorsa, eğer çıkarmamız gerekiyorsa çıkaracağız. Yani eksiğini alıp sonra 3 katını alacağız. Yok eğer katını istiyorsa önce katını alıp ondan sonra fazlalığını istiyorsa fazlalığını, yoksa eksiltmemizi istiyorsa eksiltmesini yapacağız. Mesela örnek soruya bakalım. Hangi sayının 3 eksiğinin 2 bölü 3'ü aynı sayının 5 eksiğine eşit olur? Bu sayıya x diyelim yine. 3 eksiği x eksi 3 sayımız. Sayımız eşittir x olsun. Sayının 3 eksiğinin 2 bölü 3'ü, yani 2 bölü 3 ile çarpacağım. Eşit olacak. Neye? Aynı sayının 5 eksiği, yani x eksi 5'e. Şimdi ne yapacağız? Bu 3'ü getirip buraya çarpacağız. 2'yi de içeri dağıtacağız. 2x eksi 6 eşittir 3x eksi 15. Eksi 15'i bu tarafa aldım. 2x'i bu tarafa aldım. Eksi 15 artı 15'e geçti. 15 eksi 6 eşittir 3x eksi 2x. Buradan işlem sonucu yaparsam x kaldı. 15'ten 6 çıkardım. 9. Yani buradan benim sayım ne oldu? 9 oldu. Hangi sayıydı? 9 sayısının 3 eksiğinin 2 bölü 5'i 9'un 5 eksiğine eşitmiş. Yine bir soruyla daha devam edelim. Bir sayının 3 fazlasının yarısı. Şimdi bir sayı diyor. Bir sayımız yine bu sefer ne olsun?
X olsun. X'in 3 fazlası x artı 3'ün yarısı yani bölü 2'si eşittir. Aynı sayının 6 eksiği yani x eksi 6'ya. Ne yapacağız? Bunun paydasında gizli bir düşünelim. İçler dışlar çarpımı da yapabiliriz. Direktmen istersek bunu da çarpabiliriz. İçler dışlar çarpımı yaparsak mantıken x artı 3 eşittir 2 çarpı x eksi 6. Buradan ne oldu? 2'yi içeri dağıtalım. X artı 3 eşittir 2x eksi 12. Eksi 12 buraya, x'i bu tarafa alırsak 2x eksi x eşittir 12 artı 3. X buradan 15'e eşit olmuş olacak. Evet arkadaşlar, şimdi denklem kurmayı bu şekilde öğrendik. Peki sorular bu şekilde mi kalacak? Hayır, bu şekilde kalmayacak. Daha üst seviye sorular olacak. Bunları not alalım. Bir sonraki sorularla devam edelim. Evet arkadaşlar, yeni sorularımızla devam ediyoruz. Birinci sorumuza bakalım. Ne diyor? Bir öğrenci bir kitabı her gün bir önceki gün okuduğu sayfa sayısının iki katından bir fazla okuyor. Bakın altında kırmızı şekilde çizdik. Kitabı 3 günde bitiriyor. Diğer verilen bilgi ise 3. gün 87 sayfa okuyor. Bakın bilgilerin hepsini ele aldım. Şimdi o zaman şöyle diyelim. Birinci gün x sayfa okusun. İkinci gün, şimdi her gün, yani her gün bir önceki gün okuduğunun iki katından bir fazla okuyacak. O zaman bunun iki katından bir fazlasını ekleyeceğim. Üçüncü gün iki katından 4x artı 2 artı 1. Yani 4x artı 3 mü? Burada ne demiş? 87 sayfa okunmuş. 87 eşittir. 4x eşittir 84. Her tarafı 4'e böldüm. X buradan ne geldi? 21 geldi. Tamam, bizden sorunun hangi kısmını istiyor? İkinci gün kaç sayfa okumuş? İkinci günü hesaplayalım. Yani x yerine 21 koyalım. 2 çarpı 21 artı 1. Yani 42 artı 1'den toplamda ikinci gün 43 sayfa kitap okumuş olur. Şimdi bir şişenin boşken ağırlığı x gram. Tamam. Boşken ağırlığı eşittir x gram. Şimdi arkadaşlar problem sorularında adım adım gitmeye bakınız. Şimdi bir şişenin boşken ağırlığının x gram olduğunu yazdım. 1 bölü 3'ü su ile doluyken o zaman 1 bölü 3'ü su ile tamamla 3A diyeyim. 1 bölü 3'ü A gelecek. Yani x artı A'sı eşittir Y gramı. Tamam, problem yok. Ondan sonra diyor ki bu şişenin tamamı su ile doluyken yani 3A artı x'in Y ve X cinsinden. Y ve X cinsinden.
Şimdi burada ne yapacağız? A'yı yalnız bırakalım. A buradan ne oldu? Y eksi x oldu mu? Getirip buradaki A değerini şurada yerine koyalım. Yani 3 çarpı y eksi x artı x diyeceğiz. Şuradan 3'ü dağıtalım içeriye. 3y eksi 3x artı x'ten, yani kabın tamamının x cinsinden değeri 3y eksi 2x etmiş olacak. Üçüncü soruyla devam edelim. Ali bir bilet sırasında baştan n. sırada. Şimdi Ali burada olsun. Şu Ali olsun. Ali n. sıradaysa önünde kaç kişi var? N eksi 1 kişi var. Ali sondan 2n eksi 2. sırada. O zaman Ali'nin arkasına eksi 1 eklerse 2n eksi 3 kişi olacak. Doğru mu? Ali'yi çıkarırsam. Şimdi sırada toplam 81 kişi varmış. Burayı Ali'nin kendisini ve 2n eksi 3'ü toplayalım. N eksi 1 artı 2n eksi 3 artı 1 eşittir 81'e. Şimdi toplarsam 3n eksi 1 artı 1 birbirini götürdü. 3 eşittir 81. 3'ü karşıya attım. 3n eşittir 84. Her tarafı 3'e bölürsem n buradan kaç eşit olacak? 28 eşit olacak. Yani Ali baştan 28. sırada. Arkadaşlar bu şekilde de hesaplayabilirsiniz. Şu şekilde de. Şimdi farklı bir yöntem daha var. Biraz daha pratik. Diyor ki Ali bir bilet sırasında n'inci sırada baştan, sondan 2n eksi 2. sırada. Şimdi bunları toplarsınız şöyle. N artı 2n eksi 2. Ali'yi bir daha çıkarırsınız. Çünkü burada bir kere Ali'yi hesapladınız, bir daha Ali'yi hesapladınız. Yani Ali iki sefer hesaplamış oldunuz. Bir defa daha çıkaracaksınız. 81 eşitlersiniz. Buradan da 3n eksi 3 eşittir 81. Buradan da yine n'i 28 bulabilirsiniz. Yani iki farklı yöntemden de hesaplama yapabiliriz. Şimdi bu soruları da deftere not alalım. Ondan sonra bir sonraki sorularla, yeni tarz sorularla devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi yeni sorularla devam ediyoruz. Bu sorumuz da bir bilet sırasıyla alakalı. Ancak bu soruda biraz değişiklik var. Nasıl? Yine iki kişi olmuş. Aralarında bazı kişiler almışlar ve sıradaki bilet sırasındaki en az kişi sayısını istiyor. Soruya bir bakalım. Salih bir bilet sırasında baştan 24. sırada, Ercan ise sondan 16. sıradaymış. Salih ile Ercan arasında ise 5 kişi olduğuna göre. O zaman ben Ercan'ı şuraya yazayım.
Ercan, Salih de burada olsun. Salih ile Ercan arasında 5 kişi var. Soruda dediğine göre. Şimdi Salih bir bilet sırasında 24. sırada mı? Tamam. Önünde 23 kişi olması gerekiyor. 24. kişi kendisi önünde 23 kişi olması gerekiyor toplam. Ne olacak? 5 kişi burada, 1 kişi de burada 6. Geriye kaç kişi kaldı? 17 kişi kaldı. Buraya yazdık. Ercan ise sondan 16. sırada. Yani Ercan'ın kendisinden sonra arkasında 15 kişi olması gerekiyor. Tamam, 5 kişi burada, 1 kişi de burada, 6. O zaman Salih'in arkasında 9 kişi olacak. Şimdi sadece şunları toplayacağız. 9 kişi, Salih'i, aralarında 5 kişi, Ercan'ı ve 17 kişi. 17 artı 1 artı 5 artı 1 artı 9. Şimdi bu toplama yaptığımızda 18, 23, 24, 33 kişi. Toplamda bir bilet sırasında, demek ki daha doğrusu bu bilet sırasında 33 kişi var. Tekrardan bir bakalım, toplamada hata yapmayalım. 17 kişi, Ercan'la birlikte 18, 5 kişi aralarında 23, 1 kişi daha Salih 24, 9 kişi de buradan Salih'ten sonra gelen 9 kişi var. Toplamda 33 kişi oldu. 33 kişi oldu. Şimdi soruda burada en az demesine dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü en az demeseydi ben Salih'le hani Salih'in arkasına atacaktım. O şekilde yapacaktım. Ama en az dediği için aralarındaki mesafe, yani Ercan'ı da Salih'in önündeymiş gibi hesaplayıp onu da 24 kişinin, şu 23 kişinin arasına koymaya çalıştık ki bilet sırasındaki kişi sayısı daha az olsun. Şimdi diğer bir soruya bakıyorum. Bir bilgi yarışmasında kurallara göre yarışmacılara doğru sorular için, doğru verdiği cevaplar için 40 puan, yanlış verdiği cevaplar için ise 50 puan silinecek. Yani doğru cevap verirse 40 puan kazanıyor, yanlış cevap verirse 50 puan kaybediyor. Şimdi 30 soruya cevap veren bir yarışmacı. Şimdi 300 puan aldığına göre kaç soruya doğru cevap vermiştir? Arkadaşlar burada doğru cevap sayısını istiyor değil mi bizden? Evet. O zaman doğru sayısı yanlış sayısı. Burada bizden doğru cevap sayısını istediği için biz buna x diyelim. Yanlışına ise toplamda 30 soru olduğu için 30 eksi x diyelim. Şimdi doğru her puan için kaç çarpacaktım? 40 ile çarpacağım. 40 puan kazanacak.
Yanlış verdiği her cevap için 50 puan, eksi 50 puan kaybedecek. Şimdi biz bunları çarpalım. Ne oldu? 40x eksi 1500 artı 50x eşittir kaça? Toplamda 300 puan kazanmıştı. Topladım. 90x eksi 1500 eşittir 300'e. 1500'ü karşıya gönderdim. Ne oldu? 90x eşittir 1800. X buradan ne geldi? 20. Demek ki kaç soruya doğru cevap vermiş? 20 soruya doğru cevap vermiş. Her zaman sizden istenilene bilinmeyeni verir. Yani x'i benden doğru cevapları istediği için x'i buraya verdim. Yanlış sayısına ise 30 eksi x dedim. Doğru kazandığı puan ile yanlışla kaybedeceği puanı soru sayılarıyla çarptım. 40 çarpı x'ten 40x eksi 50 puan kazanacağı, yani kaybedeceği için eksi 1500 artı 50x oldu. Daha sonrasında topladım. Niye? Totalde 300 puan kazandığı için toplamda 300 puan kazanıyor. Topladığımda 90x eksi 1500 eşittir 300'e. 1500'ü karşıya gönderdim. 90x eşittir 1800. X buradan 20 geldi. Yani doğru cevap sayısı, doğru verdiği soru sayısı 20. Şimdi diğer soruyla devam edelim. Hasan Ali'ye 2 TL verirse paraları eşit oluyor. Şimdi Hasan X TL'si olsun, Ali'nin Y TL'si olsun. Şimdi Hasan Ali'ye 2 TL verirse, yani Hasan'dan eksi 2 Ali'ye artı 2 ekleyeceğim. Doğru mu? Yani buradan x eksi 2 eşittir y artı 2 oldu diyor. Ben bunu karşıya atarsam x eşittir y artı 4 olacak. Şimdi burada bir sıkıntı yok. İkinci aşamaya geçiyorum. Ali Hasan'a 2 TL verirse Ali Hasan'a bu sefer 2 TL verirse. Bu birinci durum. Şöyle üst kısmına yazalım. İkinci durumu yapalım. Hasan ne demiştik? X, Ali'ye Y demiştik. Şimdi Ali Hasan'a 2 TL versin. Ali Hasan'a 2 TL verdi. Ne olacak? Bu eksi 2 olacak, artı 2 olacak. Diyor ki Hasan'ın parası Ali'nin parasının 5 katı oluyor. Evet, sürekli karıştırdığımız nereyi 5'e çarpacağım? Arkadaşlar dikkat edin. Hasan'ın parası Ali'nin parasının 5 katı oluyor. Yani ben Ali'yi 5 ile çarparsam Hasan'a eşit olacak. Ali'yi 5 ile çarpalım, Hasan'a eşitleyelim. Yani x artı 2 eşittir 5 çarpı y eksi 2 olsun. X artı 2 eşittir 5y eksi 10. Şimdi ben buradan x'in y cinsinden değerini bulmuşum. Getirelim yerine yazalım. Y artı 6, yani 4 artı 2'den 6 Eşittir 5y eksi 10. Eksi 10'u karşıya, y'yi bu tarafa alırsam 4y eşittir 16'ya. Y de eşittir 4. Yani Ali'nin parası 4 TL etti. Şimdi bunları da not alalım. Bir sonraki sorularla devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi yeni soruyla devam ediyoruz. Bir parkta bir kısmı 3 kişilik, diğer kısmı 5 kişilik olan 16 adet bank var. Bu banklardaki oturma sayısı ise toplamda kaç kişilikmiş? 62 kişilik. Diyor ki buna göre 5 kişilik bank sayısı. O zaman şöyle yapalım. 3 kişilik ve 5 kişilik şeklinde bir tablomuzu oluşturalım. Bizden istenen 5 kişilik olduğu için buraya x, buna ise 16x eksi x yazacağız. Niye? Toplamda 16 tane bankım vardı. Şimdi bunları çarpalım. Toplam kişi sayısını istiyor benden. 3 çarpı 16 eksi x artı 5 çarpı x eşittir 62'ye. Dağıtalım. 48 eksi 3x artı 5x eşittir 62. Buradan ne geldi? 48 artı 2x eşittir 62'ye. Bunu karşıya gönderdiğimizde 2x eşittir 14. X buradan 7 gelecek. Yani 5 kişilik bank sayısı eşittir 7. 7 adet bu parkta 5 kişilik bankımız var. Şimdi diğer soruyla devam edelim. Bir merdivenin basamaklarını ikişer ikişer çıkıp üçer üçer inen bir kişinin çıkarken attığı adım sayısı inerken attığı adım sayısından 6 fazla. Buna göre merdivenin basamak sayısını istiyor. Biz şöyle diyelim. X eşittir basamak sayımız olsun. Basamak sayısı. Şimdi inerken ve çıkarken attığı adım sayılarına bakalım. Şimdi kaçar kaçar çıkıyordu? İkişer ikişer, yani x bölü 2. Üçer üçer iniyor. X bölü 3. Diyor ki çıkarken attığı adım sayısı inerken attığı adım sayısından 6 fazla. Yani x bölü 2 eksi x bölü 3 yaptığımızda 6'ya eşit olacak. Paydalarını eşitleyelim. Buradan 3x eksi 2x bölü 6 eşittir 6'ya. Yani x bölü 6 eşittir 6 ise buradan x eşittir 36. Yani bizim basamak sayımız 36 basamaklı bir merdivenimiz var. Burada arkadaşlar her zaman yapacağımız olay. Önce x basamak sayısı, yani merdivenin toplam basamak sayısına x diyelim. İnerken attığı adım sayısını böldüm. X bölü 3, çıkarken attığı adım sayısı x bölü 2.
Kimin hani çıkarken mi inerken mi fazla adım attığı sayısını burada dikkat edelim. Kelime oyunu var çünkü. Çıkarken attığı adım sayısı inerken attığı adım sayısından fazla. Yani x bölü 2'den x bölü 3'ü çıkardığımda 6'ya eşit olacak. Paydalardan eşitledim. 3x eksi 2x bölü 6 eşittir 6'ya. X bölü 6 eşittir 6 ise x eşittir 36 diyeceğiz. Diğer bir soruyla devam edelim. Bir baharatın 300 gramı A lira. Yarım kilosu ise 2A eksi 300 lira olduğuna göre A kaçtır diyor. Ne diyeceğiz burada? Şunu yapacağız. 300 gramı A lira ise eğer 500 gramı 2A eksi 300. Şimdi burada ne yapacağız? İçler dışlar çarpımı yapacağız. Yani 300 çarpı 2A eksi 300 eşittir 500 çarpı A'ya. Şimdi bunları içeri dağıtalım. 600A eksi kaç gelecek? 90.000 eşittir 500A'ya. Şimdi bunu bu tarafa alalım. Yani 90.000'i karşıya, 500A'yı bu tarafa alalım. Buradan ne oldu? 100A kaldı. Buradan ne oldu? 90.000 kaldı. Şöyle iki sıfırları sadeleştirelim. Birbirlerini götürsünler. Buradan A eşittir 900 lira olmuş oldu. Şimdi bu sorularda hemen soruları çözerek defterimize not alalım. Bir sonraki sorularla devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi yeni sorularla devam ediyoruz. Birinci sorumuz, yani bu soruda uzunlukları aynı olan iki mumdan biri 3 saatte, diğeri ise 5 saatte yanıyor. Diyor ki bu iki mum aynı anda yakıldıktan kaç saat sonra birinin boyu diğerinin boyunun iki katı olur. Arkadaşlar burada rutin mum sorularından bir tanesi birinci mum, ikinci mum. Şimdi burada iki tane bilinmeyenle uğraşmamak için mumların boyunu 15 santimetre seçelim. Neden 15 santimetre seçtik? Şimdi biri 3 saatte, diğeri 5 saatte yanıyordu değil mi? O zaman bu mumun boyu her ikisinin ortak katı olması gerekiyor. 15 santimetre seçtik. X saat geçsin buradan. Bunda da x saat geçsin. Ne oldu? Buradan 15 eksi 3x, buradan da 15 eksi 5x olsun. Şimdi diyor ki biri diğerinin boyunun iki katı. Fark etmez, nereye yazarsak yazalım, buraya yazalım. 2 çarpı dedik 15 eksi 3x eşittir 30 eksi 10x dedik.
Ne yapalım? Bunu bu tarafa aldık. 15'i bu tarafa alırsak 7x eşittir 15, x eşittir 15 bölü 7. Yani 15 bölü 7 saat sonra birinin boyu diğerinin boyunun 2 katı ediyor. Diğer soruya bakalım. Bir sınıftaki öğrenciler sıralara ikişerli oturunca 5 öğrenci ayakta kalıyor. Eğer üçerli otururlarsa 3 sıra boş kalıyor. Artı bir sırada da 2 öğrenci oturuyor. Şimdi arkadaşlar tamam, şu kısmı olmasaydı soru basitti. Ama bu kısımda biraz işler karışıyor. Ne diyeceğiz? X eşittir sıra sayısı. Ne diyeceğiz? İkişerli oturdu. Yani 2 çarpı x artı 5 öğrenci ayaktaydı. 5 ekle. Şimdi arkadaşlar burada üçerli oturunca 3 sıra boş kalıyor. Bir sırada da 2 öğrenci oturuyor. Burada ne yapacağız? 4 sıra boş kalıyormuş gibi hesaplayacağız. Yani 3 çarpı x eksi 4 artı 2 öğrenciyi ekleyeceğim. Şimdi buradaki işlemi yapalım. İçeri dağıtalım. 2x artı 5 eşittir 3x eksi 12 artı 2. Yani buradan 2x artı 5 eşittir 3x eksi 10. Eksi 10'u bu tarafa alalım. 2x'i bu tarafa alırsam x eşittir 15 gelecek. Yani 15 tane sıramız var. Bizden ne istiyor? Sınıf mevcudunu. Herhangi birini alalım. Ben bunu alacağım. Aldım. 2 çarpı 15 artı 5. Yani 30 artı 5'ten sınıf mevcudu 35 öğrenci geldi. Şurası sınıf mevcudunun hesaplandığımız yer olarak yazabiliriz. Diğer soruyla devam ediyoruz. Bir lisenin son sınıf öğrencileri her grupta eşit öğrenci olacak şekilde gruplara ayrılıyor. Eğer diyor ki öğrenciler 10 gruba ayrılıyor. Eğer diyor ki öğrenciler 7 gruba ayrılsaydı 6 öğrenci daha fazla olacaktı. O zaman şöyle diyelim. X eşittir öğrenci sayısı. Şimdi onarlı gruplara ayrılıyorsa her bir gruptaki öğrenci sayısı 10 kişi olursa gruptaki öğrenci sayısı x bölü 10. Eğer onarlı diyelim grup. Eğer 7'şerli olsaydı, 7'şerli grup olsaydı gruptaki öğrenci sayısı x bölü 7 olacaktı. Ne yapacağız? Burada diyor ki eğer 7 grup olsaydı, 7'şerli olsa yani x bölü 7'den x bölü 10'u çıkardığımda ne eşit olacak? 6 eşit olacak. Payda eşitlemesi yaptım 10 ile 7 ile. Ne oldu? 10x eksi 10x eksi 7x bölü 70 eşittir 6. Buradan 3x bölü 70 eşittir 6'ya. Buradan sadeleştirme yapalım. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 2. 70 ile 2'yi çarparsam x eşittir 140 öğrenci gelmiş olacak. Şimdi arkadaşlar bu soruları da çözdük. Diğer sorularda güzel bir şekilde çözümlerini yaptık. Bundan sonraki süreçte artık top sende. Güzel bir şekilde bu sorulardan sonra kaynaklarındaki soruları da çözerek konuyu biraz daha pekiştirmen gerekecek. Bundan sonraki dersimizde kesir problemlerini işleyeceğiz. Kesir problemlerinin soru çeşitlerini göreceğiz, sorularını çözeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Videoyu izlediğin kanala abone olmayı unutma. Bu videoya beğeni ve yorum yapmayı da es geçme. Kendine iyi bak, sevgiyle ve sağlıcakla kal.
No, I can't be responsible, responsible. It ain't my fault.